Merhaba arkadaşlar, Faydalı Bilgiler Var kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size Türkiye Cumhuriyeti'nde basılan altıncı emisyon paraları tanıtacağım arkadaşlar. bin dokuz yüz altmış sekiz ve bin dokuz yüz seksenli yıllara kadar dolaşımda olan paraları tanıtacağım arkadaşlar. Bunların hepsi çil. Hepsini e, şu an bilgi vereceğim arkadaşlar size şimdi. Baştan başlayarak. Şimdi arkadaşlar e, gördüğünüz gibi burada beş adet çil paramız var. altıncı emisyon toplamda yedi adettir. beşten başlar, binde biter arkadaşlar. Bizim burada beş yüze bin e, paramız yok. Zaten onlar en değerli kısmı. Onlar da ileriki zamanlarda paylaşacağım. beş yüz ve bini göstereceğim size. Şimdi e, bir paranın çil olması nasıl olur? Nasıl anlaşılır? Şimdi arkadaşlar para bir kere bükülmez. Büküldüğü anda, böyle büküldüğü anda bakın bu şekilde kalıyorsa, şöyle söyleyeyim. Şöyle bir aynı böyle bir plastik bir şey gibi bu şekilde kalıyorsa bu çil olduğunu gösterir. Şöyle göstereyim. Bakın bu çil olduğunu gösterir. Yani e, bükülmez, leke yoktur. E, bankadan çıktığı halde korunmuştur. Ve e, bunu bu şekilde antikacılardan bulabilirsiniz zaten. Alıp satıyorlar. Biz de alıp satıyoruz zaten. Sıkıntı yok. Yorumlar konusunda her türlü yardımını yaparız. E, bu beş kuruş. Kemal Sunal'ın e, çocuğa bir imza ver dediği anda elinden çıkartıp parayı imzaladığı para arkadaşlar. Filmi durdurup izleyebilirsiniz. Oradan da bu parayı görebilirsiniz. Karşınızda e, biraz daha kağıt olarak bu altıncı emisyon, yani altıncı emisyonun bütün paraları kağıt olarak çok hassas ve güzel basılmıştır arkadaşlar. Hani Türkiye Cumhuriyeti tarihinde en hassas, en ince, en güzel elit basılan paralardır altıncı emisyon. Gördüğünüz gibi on biraz daha kalındır.
Arkasında gördüğünüz gibi Kız Kulesi. Ve e, herkesin sorduğu, merak ettiği şeydir. Bakın paraya bakın. En incesi yirmi, yirmi Türk lirasıdır. Bu para yirmi Türk lirası e, İngiltere'de basılmıştır arkadaşlar. Bunun basımı İngiltere'ye aittir. Yani bu İngiltere'de basılmıştır. Diğerleri Türkiye'de basıldı. Onun için e, işlerinde bu emisyonun içerisinde e, beş yüz ve binden sonra en değerli bu gelir. yirmi lira. Ve biraz daha büyüyor tabii gitgide paralarımız. elli Türk lirası. Bu da kondisyonu çil. Hepsi çil zaten. Gördüğünüz gibi e, gayet para hoş, ince, elit. Yani gerçekten para yani. Yani şu anki kullandığımız mad-, e, kağıt paralardan bile üstün. Bana göre. Ve serimizin e, sonuna gelelim arkadaşlar. Bakalım bu da yüz Türk lirası. Bu biraz daha e, hantal, biraz daha büyük. Ve tabii ki e, alırken satarken de değeri biraz daha düşük arkadaşlar antika pazarında. Çünkü bundan çok fazla bulunuyor. Bu da çil. Gördüğünüz gibi burada Ağrı Dağı var. Her paranın arkasında bir Türkiye'nin özelliğini gösteren bir yerleşim yeri, bir yer oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün size Türkiye Cumhuriyeti'nin altıncı emisyon paralarını tanıtmış oldum. Beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Daha ilginç, daha farklı, daha özlem istediğiniz paraları karşınızda olacak bundan sonra. Hepsi sadece bende olacak arkadaşlar. Detaylı bir şekilde. Beni takip etmeye devam edin. Hepinize hayırlı günler diliyorum.